Ben Cem Orkun Kıraç, Simurg Kuş Yuvası Derneği kurucu üyelerinden. Bugün size kuş göç yollarının önemli rotalarından Türkiye'de, ülkemizde görülen iki kuş türünden bahsedeceğim. Bir tanesi leylek, diğeri turna. Leylek, Latince adı Ciconia ciconia ve IUCN yani Dünya Doğa Koruma Birliği tarafından Least Concern yani nesli tehlike altında olarak kabul edilmeyen bir kuş türü. Ancak tüm Avrupa'da yazın Afrika'dan geldiklerinde dağılıyorlar ve birçok Avrupa ülkesinde ürüyorlar. Türkiye bunlardan en fazla ev sahipliği yapan, en fazla çifte, üreyen çifte ev sahipliği yapan ülkelerden bir tanesi. Yani Almanya'da, Hollanda'da, İspanya'da veya İtalya'da veya Yunanistan'da Türkiye'deki kadar üreyen çift göremezsiniz. O bakımdan biraz şanslıyız. Leylek Türk kültürüne yerleşmiş önemli kuşlarımızdan bir tanesidir. Anadolu'da insanlar leylek diyebilirler ve kuş gözlemcileri, ornitologlar ama aynı zamanda Hacı Leylek veya Hacı Baba gibi isimleri de vardır yerelde. Anadolu'da insanların Hacı Baba veya Hacı Leylek demelerinin sebebi yani bir hacıyla özdeşleştirmeleri, onların her sene ilkbaharda Afrika'dan gelip sonbaharda da buradan Afrika'ya geri dönmeleri için hicret etmeleri, yani göç etmeleri. Her sene aynı hacılar gibi göç ettiğini düşünmüş insanlar. Ve haliyle yerel olarak kırsalda, köylerde aynı zamanda Hacı Baba veya Hacı Leylek derler. Büyükçe iri bir kuştur, uzun gagalı, siyah beyaz renkli. Fakat turuncumsu, kırmızımsı gagasıyla ve yine turuncumsu, kırmızımsı ayaklarıyla havada uçtukları zaman, birlikte göç ederken gördüğümüz zaman çok büyük bir şölen sunarlar bize. Biraz önce dediğim gibi her ilkbaharda Şubat-Mart aylarında gelirler ve sonbaharda da Ağustos'un sonunda ve Eylül gibi de Afrika'ya geri dönerler ve yavrularıyla birlikte geri dönerler tabii. Turna da aynı şekilde Latince adı Grus grus, Türk kültürüne yerleşmiş ve oldukça sevilen, çok iyi bilinen, hatta türkülere de yer etmiş bir kuştur. Leylekten de daha fazla bilinir ve sevilir. Alevilerin danslarında, semahlarında ki figürlerden bazıları turnaların kur davranışı ve danslarını yansıtır. O bakımdan hakikaten dediğim gibi Türk kültüründe, Anadolu kültüründe oldukça sevilen ve yer etmiş bir kuştur. Turnalar leylekler gibi onlar da irice büyük su kuşlarıdır. Uzun bacaklı ve uzunca gagalı, leylek kadar uzun gagası olmasa bile. İki türü var aslında. Ben şu anda sadece size turnadan bahsediyorum, Grus grus'tan. Bir de telli turna dediğimiz biraz daha küçük, daha narin Grus virgo türü var. Her iki tür de Batı Palearktik'in yani eski dünya coğrafyasının önemli kuşlarındandır. Sadece batı değil, doğu Palearktik'te de vardır turnalar aynı zamanda. Dünya nüfusu da yaklaşık 200 bin çift civarında. Avrupa nüfusu da 110 bin ile 140 bin çift arasında. Sonbaharda da Eylül-Ekim gibi de yavrularını yaptıktan sonra yüksek ovalarda, platolarda, insanların pek olmadığı, insanların çok fazla müdahale etmediği alanlarda ürüyorlar, yavrularını yapıyorlar ve sonbahar Eylül-Ekim'de de Türkiye'den ve bütün Avrupa turnalar hep birlikte kışladıkları Afrika'ya doğru geri gidiyorlar. Leylekler ve turnaların benzer yanları çoktur. Her ikisi de Anadolu'da insanlar gerek şehirlerde gerek kırsal kesimde, köylerde çok severler. Fakat leylekler insanlarla birlikte yaşamayı ve insanların yerleşim alanlarında, camilerin veya köylerin bacalarında, damlarda, çatılarda insanlarla birlikte var olmaktan korkmaz ve burada yuva yapar. Fakat turnalar bunun tam tersi. İnsanlardan mümkün olduğu kadar uzak, çok az el değmiş, bozulmamış doğal alanlarda yaşarlar. Her iki türü de sonuna kadar koruyalım ve Türkiye'nin doğasına sahip çıkalım.